göremezsin geçi, geçilir sokak lambalarının altında oturan yalnızlıkları. Kaç gece sana dağlardan şarkılarını yolladı rüzgarlar. Sen kaç geceye dost oldun, kaç saat dayanabildin ona, kıvrıldığın yerde uykuya mı taltına? bilemezsin yalnızlığı. Hiç ses duymadığın bir yalnızlık yaşadın mı? Sen kaç yalnızlığa dost oldun? Kaç saat dayanabildin ona? Yüzüne kaç kapı kapatıp kaçtın yalnızlıkların? Sen, sen bilemezsin ağlamayı. Gözlerinin dolduğu anları ağlamaktan mı sayıyorsun hala? Sen Kaç kez bir başına ağladın? Kaç saat dayanabildin gözyaşlarına? Ellerinle yüzünü kapatıp Kendinden sakladın iç kırıklarını Sen, sen bilemezsin içmeyi Şişenin dibini bulduğunu an al, mıdır sana göre içmek? Sen kaç kez şarap tadında vurup şarkılar söyledin? Kaç saat dayanabildin sarhoşluğuna? da yine mi yoksa yüreğindekilerle mi içti? Işte. Sen, sen bilemezsin sevmeyi. Sevgi dediğin sadece seni sevenleri mi sevmek? Kaç vakit ayırabildin sevmeyi? Sadece severek kaç vakit dayanabildin? İçinde öldürdüğün sevgilerin sahipleri nerede? Kaç kalpten ceketini alıp çıktın şimdiye dek.